Irak'taki şiddet giderek bir kördüğüm halini alıyor. Irak'taki güvenlik sorunu başta Kerkük olmak üzere ülkede yaşayan Türkmen iş adamlarını iş yapamaz hale getirdi. Öyle ki Türkmen iş adamları ya fidye için kaçırılıyor ya da ülkeyi terk etmek zorunda kalıyor. Ülkedeki kaos ortamı Türkmen iş adamlarını da hedef haline getirmiş. 5 yılda yaşananlar bunun en açık göstergesi.
Bu sürenin içinde 150'nin üstünde Türkmen adamı kendisi ve çocuğu kaçırılmış ve bunlardan fidye alınmaya çalışılmış ve bir kısmı da büyük rakamda fidye ödemiş. Toplam olarak da 1 milyon doların üstünde şu ana kadar fidye ödenmiştir.
Amerikan işgali süresince 50'ye yakın Türkmen iş adamı da bulunduğu bölgeyi terk etmek zorunda kalmış. Türkmen iş adamları kendilerine yönelik baskı ve uygulamaların planlı olduğu görüşünde.
Bunun asas gayesi Türkmenleri Kerkük'ten uzaklaştırmak, Kerkük'te verilen taahhütler, Kerkük'te yapılan işler, Kerkük'te kurulan şirketlerden Türkmenler uzak kalsınlar. Aynı zamanda Türkmenler eğer Irak'ın dışına çıktığı zaman veya Irak'ın kuzeyine gittiği zaman Kerkük'teki alan boş kalıyor.